Tüm felsefeyi tek bir kağıda sığdıran çocuk olaraktan bilinebilirim. Gerçekten öyle yaptım. Tüm felsefe, T Y T felsefesini tek bir kağıda sığdırdım. Felsefeyle tanışma falan falan böyle. Şöyle yakınlaştırıp da baktırabilirim. Tüm felsefeyi bir kağıda sığdıran çocuk. Bakayım ekrana da sığıyor mu? Hakikaten ekrana da sığmıyormuş. Şöyle. Evet. Yani ekrana bakın bir kağıda sığdırıyorum ama ekrana sığmıyor. <laughs> Şimdi felsefede böyle bir şey. Yani böyle bir şey yaptıktan sonra e, konu konu soru çözüyordum soru bankasından. Felsefe için ayrı bir soru bankası vardı. Onu çözüyordum.